Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Nuran Işık. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok merak ettiğiniz bir konu hakkında kısa bir video hazırlamak istedim. Çünkü uzaktan yakından hepimizi ilgilendiriyor artık. Neden mi? Hazır gıdalar, düzensiz beslenme, hemen hızlıca yediğimiz şeyler vücudumuzda istemediğimiz kilolara, sağlığımızı engelleyen, bizi hastalıklara sürükleyen, vücudumuzun hantallaşmasını ve yaşam kalitemizin düşmesine vesile olan neyden konuşacağız? Tabii ki biliyorsunuz kilo probleminden konuşacağız sevgili dostlar. Neden kilo alıyoruz? Ya da aldığımız kiloları neden veremiyoruz? Eminim bu videoyu izleyen birçok kişi şunu söylüyor. Benim denemediğim hiçbir yöntem kalmadı. Her şeyi yaptım. Çaylar içtim. İşte egzersizler yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bir sürü yöntemler deniyoruz değil mi sevgili dostlar kilo vermek için? Ama ne hikmetse bir türlü kilo veremiyoruz. Eminim biliyorum. Hepimizi böyle izleyen %90 kişiyi etkileyen ve merakını çeken ve artık bu durumdan kurtulmak istediği bir konu. Kilo, kilo, kilo. Peki neden kilo alıyoruz? O kadar çok çeşidi var ki aldığımız kiloları neden tutuyoruz ve neden bırakmak istemiyoruz? Şöyle yavaş yavaş biraz konuşmak istiyorum sevgili dostlar. Bir kere hadi bir bilinçaltından başlayalım mı? Hani o bizim bilmediğimiz, altta kalan, en derinlerde kalan, bilmediğimiz Nuran'ın yüzleştiği ama fiziksel Nuran'ın haberi olmadığı bilinçaltımızdan başlayarak isterseniz bir bismillah diyelim. Kilo probleminin altında genelde bilinçaltında beni görmediler, beni sevmediler, bana değer vermediler ya da taciz, tacize geleceğim tekrar arkadaşlar. Beni görmediler. Eğer bu videoyu izleyen bir kadınsa, erkek olarak beklenmişse dünyaya, değil mi? Kadın olarak gelmişse annesi mi onu görmedi, babası mı onu beklemedi, beni görmediler, beni sevmediler, bir kadın olarak beni kabul etmediler, beni görün, beni sevin diye bilinçaltı ta anne karnından bu yana bu duyguyla beraber gelir de bizim haberimiz olmaz. Ya da etrafımızda arkadaşlarımız, dostlarımız, evlendiğimiz adam, evlendiğimiz kadın mı bizi görmedi, bize değer vermedi, bizi sahiplenmedi? Onların bizi görmesi için mi beni gör, beni gör, beni gör, beni gör düşüncesiyle mi acaba vücudumuzu büyütüyoruz ve istemediğimiz hacme geliyoruz? Hiç merak ettiniz mi acaba bilinçaltında şu an bu videoyu izleyen sevgili dostlar, kilo problemi olan sevgili dostlar, Neden kilo alıyorsunuz? Bunun bilinçaltı sebebini kendiniz bulabilirsiniz isterseniz sevgili dostlar. Kim sizi görmedi, kim sizi sevmedi, hangi ortamda barınamadınız ve değersiz kıldınız? Kilo probleminin altında birçok kişinin kendi bilinçaltına göre sorunlar yatıyor arkadaşlar. Bunlar belli başlı durumlardan bir tanesi. Ama kısacık tacizden de bahsetmek istiyorum size. Bir kadın olarak düşünelim yine. Taciz alan bölgesi, mesela diyelim ki göğüslerinden kilo alıyor sürekli ve vücudu ince ama göğüsleri büyük. Değil mi? Ya da vücudu ince, belden aşağı bacakları çok kalın. Bu sorunları yaşayanlar var değil mi? İşte bunlar da arkadaşlar yaşantısının hangi dönemine ait bu bölgelerle alakalı bir taciz yaşamışsa bunu regresyon çalışmalarıyla beraber o anı gidip yüzleşip kabule geçebilirler. Bizler sembol dili biyoenerji eğitiminde bunların tekniklerini öğrenerek kendimize rahatlıkla çalışma yapıyoruz. O kadar çok konu var ki bu bilinçaltıyla alakalı ve kişiye özel. Yani hani kilo almasının temelinde o kişinin hangi travması var, bu kişiye göre değişiyor sevgili dostlar. Bir de şunu söyleyecek olursam, kilo veremeyenler, hani oraya gelelim değil mi? Kilo veremeyenler, uğraşıyorum, her şeyi yapıyorum, her şeyi yapıyorum ama kilo veremiyorum, ödemlerimden kurtulamıyorum diyen sevgili dostlar. İlk önce mizacınızı bir tanımanız gerekiyor. Ateş mizacında mısınız yoksa soğuk bir mizaçta mısınız? Vücudunuzun hangi bölgelerinde genelde istemediğiniz kilolara sahipsiniz? Ya da vücut sıcaklığını soğutarak mı kilo alıyorsunuz ki genelde zaten kilo almanın temelinde fiziksel bedene baktığımızda sevgili dostlar vücut sıcaklığının korunamaması vardır. Şimdi o zaman bakın size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burayı çok dikkatli dinleyin, tamam mı? Yapılan en büyük hatalardan bir tanesini ben kendimce ve öğrencilerime de hep bunu anlatıyorum. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi vücudun kendi orijinal sıcaklığına dönmeden, bakın burası çok önemli, kendi orijinal sıcaklığına dönmeden kilo vermeye çalışmak. Yani hali hazırda zaten böyle balgam sıvısının katılaştığı, sovdanın katılaştığı bir bedene sahipsin zaten mizaç olarak. Donmuşsun, vücut sıcaklığını kaybetmişsin. Bir de üstüne üstelik sabah kalkar kalmaz hemen su içiyorsun. Vücudunun ve mideni soğutacak gıdalar kullanıyorsun. Külliyen yanlış. Vücudunu ısıtmadığın sürece Bakın, vücudunu ısıtmadığın sürece kilo veremezsin. Evet, bilinçaltı, hocam bilinçaltı nerede kaldı? Kalır mı? Çok önemli. Bunların hepsi beraber incelenecek sevgili dostlar. Sadece bilinçaltıyla değil, hepsiyle beraber hareket edeceğiz. Birçok kişi şunu söyler. İşte parmaklarım ucu donuyor, ayaklarım donuyor, bacaklarım hiç ısınmıyor, değil mi? Burada niye anlıyoruz? Mizacınızın ya karaciğerinizin çok fazla çalışıp hararetinizin arttığını, sıcak sıcak mizaçlı olduğunuzu ya da soğuk mizaçlı olup da sovda miktarınızın daha çok arttığını çıkartabiliriz aslında. Peki hocam ben sıcak ya da soğuk mizaçlı olduğumu bilmiyorum ama benim atamadığım bir kilo var, bana nasıl yardımcı olursunuz derseniz hemen bu soru aklınıza uyandı biliyorum. Hemen o konuda da bir şey söylemek istiyorum size. Size bir çalışma vereceğim. Ben bunu öğrencilerime de verdim. Doğal taş ve mizaç eğitimindeki öğrencilerim de uyguladılar. Halihazırda kendim de uyguluyorum. Çok önemli bir yöntemdir arkadaşlar. Bunu 41 gün çalışmanız gerekiyor. Bakın vücudunuzda hangi hastalıklar var? Bel fıtığı mı var? Boyun fıtığı mı var? İşte atamadığınız kilolarınız mı var? Hangi rahatsızlık olursa olsun temelinde vücut hıtlarının dengede olmayışı vardır arkadaşlar. Bilinçaltı bakın çok önemli. Onlarla zaten yüzleşeceğiz. O çalışmaları zaten yapacağız. Fiziksel olarak baktığımızda ondan bahsediyorum. Hangi rahatsızlık varsa vücut sıvılarının bir dengede olamaması var sevgili dostlar. Ya sovda miktarınız, kara safranız arttı ya da balgam dondu ve hareket etmedi. Kılcal damarların önüne geçerek sizin vücudunuzun soğumasını, üşümesini ve kilolarınızdan kurtulamamaya ya da diğer rahatsızlıklara, özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı gibi rahatsızlıklardaki, bunlar da farklı yöntemlerde var. Şu an sadece mizaç olarak bakıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Uygulayabileceğiniz kürlerden bir tanesi. Çok basit ama <laughs> uygulaması çok zor. Hocam ben bunu nasıl yaparım? Siz başka bir şey söyleyin diyeceksiniz. Ama yapmanız gerekiyor. Yapmanız gerekiyor. Neden? Çünkü siz kadınlar işte güzelleşmek için bir sürü malzeme alıyorsunuz. Siz erkekler böyle daha karizma gözükmek için alışverişler yapıyorsunuz, bakımlar yaptırıyorsunuz ama asıl güzellik, asıl güzelleşme içte başlıyor. Buna bir hemfikir olalım, tamam mı? Bunu bir kabul edelim. O yüzden bu videoyu izleyen herkesten bu kürü verdikten sonra yorumlara kürü uygulamaya niyet ediyorum yazmanızı istiyorum. Bakalım kaç kişiden yorum gelecek, çok merak ediyorum. Dikkate alacak mısınız? Kür çok basit. Arkadaşlar 5, 6 ya da 10 bardak suyu kaynatıyorsunuz.
Bir şişeye dolduruyorsunuz ve başlıyorsunuz spor yapmaya. Koşarsınız, ağırlık kaldırırsınız ama vücut çalışacak ama koşma en güzeli. Bir yürüyüş bandının üzerine çıkın, bir böyle parka çıkın. Bir yudum iç koş, bir yudum iç koş. Bakın koştukça vücudun tıkanan yerleri, biriken o balgam sıvısının olduğu yerler, katılaşmış soğudanın biriktiği yerler yavaş yavaş damarlara kan gittikçe, kılcal damarlara kan gittikçe ve oralar ısındıkça her şeyi çözmüş olacaksınız. Çünkü yaratıcı bizi kendi dönüşüm kutumuzu içimize vererek yarattı. Yani bizler eğer hastaysak Allah'ın kanunundan uzak durmuşuzdur sevgili dostlar. Bunu bir kabul edelim, tamam mı? İşte kilo da bir hastalık değil mi? Vücudumuza sürekli balgam sıvısının birikmesi, vücudumuza sürekli kara safranın yani soğuktanın birikmesi hastalıkların sebebi, kanserin sebebi değil mi sevgili dostlar? Bel fıtığı, boyun fıtığı özellikle orada kireçlenen balgam bizim hayatımızı felç etmiyor mu? Bu çalışmayı mutlaka uygulamanızı istiyorum. Peki, mizacı olarak baktık ama burası o kadar uzun ki aslında buraya aktaracağım daha fazla bilgi var. Şunu da söyleyeyim. Eğer kilo vermek istiyorsanız vücudunuzu ısıtın. B12'niz dengede olsun ama sakın bunu ölçtürmeden, bir test yaptırmadan kendi kendinize B12 kullanmayın sevgili dostlar. B12'niz dengede olacak ve vücut ısınızı yükselteceksiniz. Nasıl mı? Mesela pekmezin içine limon sıkıp içerek, mesela zencefil ve zerdeçal yiyerek, hangi mizaçlı olursanız olun sevgili dostlar, vücut ısınızı yükseltmek için bunları uygulayabilirsiniz. Sıcak gıdalarla beslenmeye çalışın. Hocam benim mizacım zaten sıcak, hararetten dolayı bende vücudumda balgamlar oluşuyor. Evet, çok mantıklı. O zaman da ne yapacağız? Vücudumuzun ısısını dengeye alan soğutucu ve serinletici gıdalarda yiyeceğiz. Bunların ayrıntısını doğal taş ve mizaç eğitiminde anlatıyorum sevgili dostlar. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Çok ilgi gördü çünkü Türkiye'de, yurt dışında ilk olan bir eğitim. Ondan mizacı al, ondan doğal taşı al, ondan tıbbı nebeviyi al, ondan ne bileyim anatomi fizyolojiyi al. Elinde bir sürü kaynak. Nasıl birleştireceğim ben bunu derdinden kurtulmak istiyorsanız, hatta birleştiremiyorsanız, hatta bir sürü eğitimlere para verip de hiçbir şey, hatta kendinize bile ama hatta kelimesi kullandım, kendimize bile çalışma yapamıyorsak sevgili dostlar, bu eğitime katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü bütün yapabileceğimiz, konuşabileceğimiz mineraloji, doğal taşlar, mizaç, tıbbı nebevi ve mizaçlar detaylı olarak Arkadaşlar, anatomi ve fizyolojiyi incelediğimiz haftada bir gün yaptığımız bu dersin sabah grubunu açtım ve Şubat'ın son haftasına itibaren derslere başlıyoruz. Onlara kayıt yaptırabilirsiniz. İkinci olarak, hocam ben bilinçaltındaki durumla yüzleştim, kabule geçtim. Mizacımı da dengelemeye karar verdim. 41 günlük bir çalışma yaptım. Vücudumu dengeye alan gıdalar tüketmeye başladım ve sıcak su kürüne başladım. Peki ben bunu doğal taşlarla da destekleyebilir miyim? Tabii ki destekleyebilirsiniz. Özellikle doğal taşlar içerisinde mineral dengesi oldukça önemli sevgili dostlar. Vücudumuzun su tutmasından sorumlu olan minerallerden özellikle kadınların adet dönemi öncesinde ödeme sebep olan sodyum mineralinden biraz daha uzak durup bu doğal taşları kullanmayarak ama aynı zamanda normal dönemde, bakın normal dönemde içerisinde sodyum ve potasyum miktarınca zengin olan ay taşı ve diğer taşlarla beraber kombinasyon olmuş bir bilekliği kullanıp hem yaşam kalitenizi yükseltip hem de mineral dengesince kendinizi destekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Size anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki hepsini yavaş yavaş konuşacağız. Hepsini kısa kısa videolar halinde sizlere sunmaya çalışacağım. Sizler de kendinizde artık ben hayatın neresindeyim? Kendimi toparlamak, kendimi güzelleştirmek, iyileştirmek, yaşam enerjimi yeniden yakalamak, hayata sanki bugün ilk defa gelmişim gibi bir enerjiyle uyanmak istiyorsanız aynada bir bakın kendinize. Ben hayatın neresindeyim ve kendime nasıl davranıyorum diye. İşte Pera Akademi'de biz bu eğitimlerde sevgili dostlar aynada kendinize bakmayı, yaşantının hangi döneminde kalmışsın? Hadi bakalım bir oraya gidelim demeyi öğreniyor ve orayı yaralarını sarıp kabule geçip artık yolumuza devam etmeyi seçiyoruz sevgili dostlar. Peki bugünlük de bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve özellikle bu kürle alakalı kürü uygulamaya niyet ediyorum yorumunu yapmayı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.